İzmir Beşiktaş Derneği'nin yetkili yetkilileri aramızda sevgili arkadaşlarımız.
Çok gurur duydum. Yani bu kırk altı sene oldu futbolu bıraktık. Altınordu'da gözlerimizi açtık. Sonra Beşiktaş milli takım. Fakat bu kadar sene sonra böyle anılmak, yaşarken anılmak çok mutlu ediyor insanı. Vallahi çok çalışsınlar. Biz çok imkansızlıklarla büyüdük toprak sahalarda. Bir plonjon yapınca sürtülürdü bütün bacaklarımız. Bir hafta tedavi olurduk. Şimdi bu imkanlarla harika, imreniyorum ve çalışsınlar sonuna kadar. Bundan daha güzel bir fırsat olmaz. Bugün en büyük fabrikatörden daha iyi imkanlar sağlanıyor, hem maddi hem manevi. Ve çalışsın hayatı boyunca hem kendine hem ailesine baksın. Yani o kadar imkanlar çok iyi şimdi.
Mustafa abinin e, ben e, genç takımlarda oynarken Mustafa abinin Altınordu'ya geldiği yılları biliyorum. O zaman e, iri bir fiziği ve e, kalecilik olarak da e, fotoğraflardan daha çok takip ediyorduk. E, daha sonra Beşiktaş'a gittiği yıllardaki e, Hayat Spor mecmualarında yayınlanan fotoğraflarını gıptayla takip ederdik. Onun gibi bir kaleci olmak için e, olmayı isterdik. E, sonra ilerleyen yıllarda da kendisiyle tanışma fırsatımız da oldu. E, o zaman da ne kadar kaliteli bir kişiliğe sahip olduğunu da görmüş oldum. Bir de şu anda bulunmuş olduğumuz kulübün e, kalecisi olması, oyuncusu olması da ayrıca bir önem taşıyordu benim için.
Kulübümüzün böyle e, büyük değerleriyle tanışmak gerçekten heyecan verici. İyi ki onlar var. O yüzden bu kulüpler yüzyıllardır ayakta. İnşallah hep böyle sürecek. E, çok mutluyuz.
Ümit Milli, Ordu Milli, A Milli takımlarında oynayarak kendi destanını yazan bir sporcu, bir futbolcu olarak e, spor tarihine adını yazdırmıştır. Spor elbette başarı ister, şampiyonluk ister ama sporda amaç şampiyon olmak, rekor kırmak, kupa kazanmak değildir. Sporu amacına uygun olarak yaptığınızda zaten şampiyon olursunuz, rekorlar kırarsınız, kupalar kazanırsınız. Mustafa Güngören sporun bu tanımına en çok uyanlardandır.
Kendisini yakından tanıma fırsatım da oldu. Beyefendi kişiliğiyle e, ne kadar doğru bir insanı takip ettiğimi de o zaman da gördüm, anladım.